Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah ve nataga Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz seyircilerim, kıymetli kardeşlerim, öncelikle içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan-ı Şerif ayımızın İslam alemi olarak idrak edeceğimiz Kadir Gecemizin hem İslam alemi hakkında, ülkemiz hakkında, ailemiz, şahsımız hakkında Rabbim hayırlara vesile eylesin. Rabbim bu mübarek günlerin ve gecelerin kadrini, kıymetini bilmeyi bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz bu gece, yani Kadir Gecesi, Rabbimizin ifadesiyle, Kur'an diliyle 1000 aydan hayırlı olan bir gecedir. İşte bizler bu gece 1000 aydan hayırlı olan, bir başka ifadeyle bir ömre bedel olan bir geceyi inşallah ihya edeceğiz. İsterseniz biz fazla konuşmayalım. Rabbimiz bu geceyle ilgili müstakil bir sure indiriyor. Ve bir geceyi anlatan başka bir sure Kur'an-ı Kerim'de yoktur. İşte o gece Kadir Gecesi. O gece bu gece. Şimdi Rabbimiz ne buyuruyor? Hep beraber bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Muhakkak ki biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin sen ne olduğunu bilir misin? Soruya cevap veriyor Rabbimiz. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlı olan bir gecedir.
Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. O gece melekler ve ruh, yani Cebrail aleyhisselam, Allah'ın izniyle, emriyle yeryüzünü inerler. Bizim aramıza karışırlar. Müminlerle beraber olurlar. Ve bu gece esenlik gecesidir. Bu gece rahmet gecesidir. Gün aydınlana kadar selamet gecesidir. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, kısa bir meal verdikten sonra bu geceyle ilgili birkaç cümle inşallah ifade etmeye çalışalım. Kadir Gecesi dedik. Kadir nedir? Kadir, izzettir, şereftir, kıymettir, değerdir. Öncelikle bunu bilmemiz lazım. Bu geceye aziz kardeşlerim, Kadir denmesinin sebebi nedir peki? Çok değerli olmasının, çok kıymetli olmasının, çok anlamlı olmasının manası nedir? Çünkü bizim hayat kitabımız olan, bize yol gösteren, bize öncülük yapan, bizi karanlıklardan aydınlığa çıkaran, bizi en güzel yola, en doğruya ileten, Rabbimize cennete götürecek olan Hazreti Kur'an'ın hayat kitabımızın indirildiği gecedir. Onun için Kadir denmiştir, değerlidir. Çok kıymetlidir bu gece. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz'e, gönüller sultanına, Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın indirildiği gecedir. Yani biz kulların, biz müminlerin sorumluluğumuzun farkına varmamız gereken, bilinçli olmamız gereken, üzerimizdeki yükün çok büyük, çok değerli, çok kıymetli olduğunun farkına vardığımız bir gecedir. Varmamız gereken bir gecedir bu gece. İşte bunun adına Kadir denmiş, Kur'an'ın indirildiği gece. Bunun için üç büyük mesajla bu geceyi özetleyebiliriz aziz kardeşlerim. Nedir o? Birincisi, işte Kur'an'ın indirildiği gecedir.
Hayat kitabımızın, rehberimizin bizi karanlıklardan aydınlığa çıkaracak, bizi en güzele götürecek, bizi cennete ulaştıracak, Rabbimize kavuşturacak, Hazreti Muhammed Mustafa ile kucaklaştıracak, cennette ona komşu edecek, beraber olmamıza vesile olacak hayat kitabımızın indirildiği gecedir. Birinci büyük mesaj budur. İkincisi, aziz kardeşlerim, Kadir Gecesi bu gece nedir? Sorusu ve cevabıdır. Kadir Gecesi Rabbimizin ifadesiyle hayrun min elfi şehr. İkinci büyük mesaj, 1000 aydan hayırlı bir gecedir. Bakınız, geçmişteki milletler, geçmişteki ümmetler ahir zaman ümmetinden daha fazla yaşıyorlardı. 100 sene, 150 sene, 200 sene, 250 sene, 300 sene hatırlayacaksınız. Nuh Aleyhisselam 900 küsür sene bir hayat sürdü. Dolayısıyla ümmeti Muhammed kısa bir hayat yaşıyor olabilir ama aziz kardeşlerim, Rabbimiz bize bir gece veriyor ki bir ömre bedel 80 küsür yıl. İşte biz acaba kadrimizi, kıymetimizi bilebildik mi? Değerimizi anlayabildik mi? Annemizin, babamızın, büyüklerimizin, komşularımızın, akrabalarımızın, dinimizin, peygamberimizin kadrini, kıymetini bilebildik mi? Ya da izzetimizi, şerefimizi, kıymetimizi nerelerde aradık? İşte Rabbimiz bize bir gece gönderiyor. Yılda bir gece gönderiyor. O gece aziz kardeşlerim bir ömre bedel bir gece ve kadrimizi, kıymetimizi, değerimizi, faziletimizi işte bu gece yükseltebiliriz. Bir başka ifadeyle Kadir Gecesi kader gecemizdir aziz kardeşlerim. Yani hayatımızın inşası, geleceğimizin inşası, geleceğimizin ihyası, yarınlarımız, önümüzdeki yıllar, kabire hazırlığımız, mahşere hazırlığımız, sırata hazırlığımız, cennete hazırlığımız, kısaca ahirete hazırlığımız işte bu gecede aziz kardeşlerim başlıyor.
İnşa gecesi bu gece, ihya gecesi bu gece ya da hayatımızı inşa mı ediyoruz, ihya mı ediyoruz, yoksa Allah muhafaza imha mı ediyoruz? Onun aziz kardeşlerim muhasebesini, muhakemesini, tefekkürünü yapma gecesidir bu gece. 80 küsür yıla tekabül eden bir gece, bir ömre bedel yani. 200-300 sene yaşayamayabiliriz, bu kadar ömrümüz olmayabilir ama Rabbimiz lütfediyor, engin rahmet ve mağfiretiyle ahir zaman ümmetine, kullarına bir gece veriyor ve o gece geleceğimizin, ahiretimizin inşa ve ihyasını başlatabiliriz. Geçmişimize bir kalem çekebiliriz. Nasuh bir tevbeyle, ciddi bir pişmanlıkla, yeni bir sayfa açarak, tertemiz bir sayfa açarak artık Rabbimize karşı görevlerimizi, Hazreti Kur'an'a karşı görevlerimizi, Kur'an'ın ilk öğretmeni Gönüller Sultanımız Hazreti Muhammed Mustafa'ya karşı görevlerimizi, sorumluluklarımızı, insanlara ve insanlığa karşı sorumluluğumuzu, Müslümanlara karşı sorumluluğumuzu, anne babamıza, büyüklerimize, küçüklerimize, komşularımıza, akrabalarımıza, vatanımıza, milletimize, ezanımıza, bayrağımıza karşı sorumluluklarımızı yerine getirmek için, farkına varmak için büyük bir fırsattır bu gece aziz kardeşlerim. Rabbim bunun değerini, bu gecenin kıymetini bilebilmeyi bizlere nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, üçüncü büyük mesaj bu gece ile ilgili. Bu gece melekler ve ruh, Kur'an'ın ifadesiyle, yani Cebrail aleyhisselam her bir emir için yeryüzüne inerler. Müminlerin, Müslümanların arasına karışırlar. Bizim dualarımıza amin derler. Tesbih ederler. Rabbimizi tahmid ederler. Bizimle beraber olurlar. Bizim ibadetlerimize şahitlik ederler. Ne yapıyoruz bu gece? Bu geceyi nasıl ihya ediyoruz? Kaderimizi şekillendirecek olan bu gece neler yaptık? Sorumluluklarımızın farkına varabildik mi? Alemi İslam'ın içinde bulunduğu sıkıntıları muhasebe edebildik mi? Dert edebildik mi? Gözyaşı dökebildik mi? Rabbimize ne kadar yalvardık? Ne kadar kıyamda durduk? Ne kadar rükû edebildik? Ne kadar secde edebileceğiz? Ne kadar Kur'an okuduk? Hatalarımıza, günahlarımıza pişman olabildik mi?
İnsani ve İslami ilişkilerimizi düzeltebildik mi? İşte bunların, bu güzelliklerin efendim hepsinin kayıt altına alındığı, meleklerin şahit olduğu, bizimle beraber bulundukları bir gecedir. Onun için aziz kardeşlerim, bu geceyi en güzel bir şekilde, en üst zirve olarak ibadetle geçirmek, kulluk bilinciyle hareket etmek, günahlarımıza pişman olmak, hatalarımıza pişman olmak, yaptığımız, bugüne kadar yaptığımız yanlış hareketlerimizden, fiillerimizden, düşünce ve tavırlarımızdan bir an önce kurtularak Rabbimizin emrettiği, Allah'ımızın göstermiş olduğu doğru yolda, Kur'an'ın bize göstermiş olduğu doğru yolda, en güzel yolda hayatımızı yeniden tanzim etmenin, yeniden güzelleştirmenin, yeniden efendim bir plan ortaya koymanın en güzel vakti, en güzel zaman dilimidir Kadir Gecesi. Rabbim şimdiden tekrar alemi İslam'ın, bütün Müslümanların, bütün Müslüman kardeşlerimizin bu mübarek gecesinin, bu mübarek günlerini, Ramazan ayımızı, Kadir Gecemizi, yaklaşan bayramımızı mübarek eylesin. Kulluk bilinciyle bu günleri geçirebilmeyi nasip eylesin. Bayrama ulaştığımızda tertemiz, annemizden doğduğumuz günkü gibi günahsız bir şekilde erişebilmeyi, kavuşabilmeyi Mevla hepimize razı olsun. Hepimize nasip eylesin. Hepinizin mübarek günlerini tekrar tebrik ediyor. Sağlık, esenlik, huzur diliyorum. İçinde bulunduğumuz şu hastalıktan, şu salgın hastalıktan kurtulmayı Cenab-ı Hak Teala bizlere ve bütün insanlığa nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.